Merhaba, kendimizi her şeyin yerine koyabildiğimiz kanal Mesela'ya hoş geldiniz. Ben Dürdane. İlk bölümün ardından çok güzel tepkiler aldım. Herkese çok teşekkür ediyorum. Söyledikleriniz, yorumlarınız, önerileriniz benim için çok kıymetliydi. Geri dönüşlerden anladığım kadarıyla sandalyenin, biliyorum, içten içe hepiniz kendinizi bir plastik sandalye gibi hissediyorsunuz. Tespiti doğruymuş. Tek bir kişi bile farklı bir tür söylemedi. Plastik sandalye olarak hissetmenize biraz üzüldüm açıkçası. Ama bakış açısına göre de değişebiliyor tabii. Mesela samimi olduğunu düşündüğü için kendini bir plastik sandalye gibi hissettiğini söyleyen de vardı. Ya da cenazelerin ve düğünlerin ortak paydasının veda olmasından kaynaklı bu şekilde hissettiğini söyleyen de vardı. Hatta annem bile plastik sandalye olduğunu düşünmüş. Neden belirtmedi ama şaşırdım. Bu haftaki nesnemiz ağaç. Sandalyeden biraz daha farklı bir bölüm olacak. Yine ağacın hislerine kulak vereceğiz. Hatta onunla masalsı bir yolculuğa çıkacağız. Tabii ki de kendinizi herhangi bir ağaçla eşleyip empati kurabilirsiniz. Ama ağacın anlattıkları için de kuzenleri olmayacak. Ağacın hislerine kulak vermeden önce yine ağaçla ilgili birkaç kısa bilgi vereceğim. Ama hani teknik konulardan ziyade ya da işte ağacın bizim için yaşamsal fonksiyonlarımız adına ne kadar önemli olmasıyla ilgili bilgiler olmayacak. Bunları zaten biliyoruz. O yüzden sizlere böyle bir beşinci sınıf biyoloji dersi gibi bir sunum yapmak istemiyorum. Öncelikle şu bilgiyle başlamak isterim. Bilinen en eski ağaç, yani fosili, New York'ta bulunuyor. üç yüz seksen beş milyon yıl öncesinde yaşamış bir ağaç. Şu anda dünyadaki bilinen en eski ağaç bu ağaç. Gerek dinlerde, gerek mitlerde, gerekse kültürlerde doğurganlığın, ölümsüzlüğün, şansın, bereketin, sağlığın, hastalıktan kurtulmanın sembolüdür ağaç. Tanrı ile iletişime geçme yoludur. Dinlerde Tanrı'nın bir ağaçta tezahür ettiği düşünülerek Tanrı'nın yeryüzündeki sembolü olmuştur. Bu nedenle insanlar ağaca yakın olmaya çalışır. Dallarına bez bağlayarak dilekte bulunur. Hatta Hazreti Muhammed'in kıyamet kopsa bile o zaman elinizde bir fidan bulunuyorsa ve onu dikmek için herhangi bir engel yoksa derhal o fidanı dikin hadisi verilen önemi açıklamakta. Mitlerde, dinlerde ortak kabul gören ağaç hayat ağacıdır. Hayat ağacının biçimsel özellikleriyle ilgili olarak da çeşitli yorumlar yapılmıştır. O, bütün alemi birbirine bağlar. Kökleriyle cehennemi, gövdesiyle yeryüzünü, dallarıyla cenneti kapsar. Dalları Tanrı'nın evine, yani cennete kadar ulaşır. Dünyanın en büyük ağacıdır. Adem ile Havva'nın cennetten kovulmasına da bir ağaç neden olmuştur. Cennetten kovulan Adem dokuz yüz otuz yaşında öleceğini hisseder. Tanrı'dan kendisini ve tüm insanlığı bağışlamasını diler. Bunun üzerine Kur'an'da geçmeyen ama Adem'den sonra gönderilen ve dünyada ilk doğan ikinci peygamber Şit'i cennete gönderir. Cennetin bekçiliğini yapan melek iyi ve kötü ağacından üç tohum verir ve babasını gömmeden önce bu tohumları onun ağzına koymasını söyler. Adem kısa bir süre sonra ölür. Gömüldüğü yerde zeytin, sedir ve servi ağaçları yetişir. Tanrı ve insan arasında barış sağlanmıştır. Yine Nuh peygamber tufandan kurtulduktan sonra suların çekilip çekilmediğini anlamak için bir güvercin göndermiştir. Güvercin ilk seferde hemen dönmüştür. Sonraki keşfinde ağzında bir zeytin dalıyla geri gelmiştir. Güvercinin ağzındaki zeytin dalı da ümidin, barışın, esenliğin simgesi olmuştur. Hem maneviyatta hem bilimde yeri yadsınamayacak kadar önemli olan ağaç sizlerle. Beni biliyor musun? Kendini hiç benim yerime koydun mu? Ben, ağaç. Beni kafanda birçok şeyle eşleyebilirsin. Birçok duyguyla besleyebilirsin. Birçok cümleye sığdırabilirsin. Ama bugün beni bir tek şeyle düşün. Uğultuyla. Kapat gözlerini. Şehrin en kalabalık caddesinde hayal et beni. Evet, o gördüğün ağaç benim. Şehir canlı. Hayat gerçekten akıyor. Herkes tek bir ağızdan konuşuyor. Anlamsız sesler bütünü. Uğultu, uğultu, uğultu. Arada seçtiğim kelimelerin hikayesini kuruyorum kafamda. Uğultunun sesini bastırabilsin diye. Kadının biri o kalabalıkta yürürken telefonda konuşuyor. Neredesin sen? Diyor. Neredesin sen? Sesinde bir telaş. Kızgın ama ulaşılabilirliğin sevinci. Hemen kuruyorum hikayeyi. Konuştuğu kişi belli ki uzaklaşmak istemiş. O da uğultulardan bıkmış. Kafasının içindeki susturamadığı sesleri def etmek istemiş. Seslere ses eklensin istememiş. Gökkuşağının altındaki yoldan geçerek Kaf Dağı'na yolculuğa çıkmış. Ben de yanındayım. Dallarımı rüzgarda savura savura, edalı edalı yürüyorum. Yürüdüğümüz yolda adımlarımızın kaldırdığı tozlar mavi, pembe, yeşilin en tatlı tonları. Tanrım, yapraklarımın yeşili başka yeşil, dallarım altın sarısı. Bulutların içinden geçiyoruz. Kaf Dağı'nın zirvesi görülüyor. Derken yanımdakinin telefonu kapsama alanı içine girip çalmaya başlıyor. Ve bir anda girdaba çekilir gibi geliyorum şehir merkezine. Uğultu, uğultu, uğultu.
İşte bir kız sevgilisiyle buluşuyor. Gözlerinden çıkan ışık dallarıma güneş etkisi yaratıyor. Sarılıp gidiyorlar. Kahkahaları uzaklaşıyor gitgide. Şimdi biri geldi gölgeme. Yaşadığı huzursuzluğu köklerime kadar hissettim. Bir akvaryumun içindeyiz beraber. Kız boğuluyor. Oksijen azalıyor. Bu kadar su bana bile fazla. Ben de huzursuz oluyorum. Bir beta balığı bize doğru geliyor. Usul usul, sinsi sinsi süzülüyor. Yemek bulmuş olmanın rahatlığı ve pis bir gülümseme var yüzünde. Yaklaştıkça heyecanımız artıyor. Kız çırpınıyor. Ayakları ve kolları yoruldu. Beta balığı ağzını açıyor. Uğultu. Kız gidiyor. Akşam oldu. Sesler kısıldı ama hala devam ediyor. Korna sesleri. Ah ah, bu korna sesleri benim sonumu getirecek. Gece oldu. İnsanlar korunaklı bölgelerine çekildi. Biraz sessizlik. Şu dünyada sevdiğim bir uğultu varsa o da üzerime konan böceklerin ve kuşların uğultusu. Kesinlikle insan sesi değil. Seçme hakkım olsaydı denize bakan bir ormanda Akdeniz ikliminde yetişmek, kök salmak isterdim. Bir yaz gününü hayal edin. Zaman öğleden sonra. Ağustos böcekleri ötüyor. Kuşlar cıvıldıyor. Gerisi sessizlik. Bir de tatlı tatlı esen rüzgarın etkisiyle yaprakları mışırdıyor. Bir insan gölgeme uzanmış kitap okurken uyuyakalıyor. Yapraklarımın, kuşların, böceklerin sesiyle ninni olmuşuz ona. Rüzgar tatlı tatlı okşuyor yüzünü. Tam bu kısımda müsaadenizle Konstantinos Kavafis'in beni anlattığını düşündüğüm, kendimle bağdaştırdığım bir şiirini okumak istiyorum size. Bir başka ülkeye, bir başka denize giderim dedin. Bundan daha iyi bir başka şehir bulunur elbet. Her çabam kaderin olumsuz bir yargısıyla karşı karşıya. Bir ceset gibi gömülü kalbim. Aklım daha ne kadar kalacak bu çorak ülkede? Yüzümü nereye çevirsem, nereye baksam kara yıkıntılarını görüyorum ömrümün. Boşuna bunca yıl tükettiğim bu ülkede. Yeni bir ülke bulamazsın. Başka bir deniz bulamazsın. Bu şehir arkandan gelecektir. Sen gene aynı sokaklarda dolaşacaksın. Aynı mahallede kocayacaksın. Aynı evlerde kır düşecek saçlarına. Dönüp dolaşıp bu şehre geleceksin sonunda. Başka bir şey umma. Ömrünü nasıl tükettiysen burada, bu köşecikte, öyle tükettin demektir. Bütün yeryüzünde. Sabah oldu. Yine uğultu. İşlerine yetişmeye çalışan insanlar yaya ya da arabayla bir koşuşturma içinde. Yağmur çiseliyor. Bir yeni gün daha başlıyor. Bu uğultu hiç bitmiyor. Ne olur biraz susun. Ya da beni ormana götürün. Uğuldamayın. Sessiz olun. Şşş.